Doğum haritalarındaki göksel koruyucumuz şans, bolluk, bereket gezegeni JUPİTER BOĞA burcuna geçiyor. on altı Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Boğa burcuna girecek ve bir yıl bu burçta kalacak. Evet, JUPİTER bolluk, bereket, şans gezegeni Boğa burcunda nasıl çalışacak? Buna bakacağım zaman Boğa burcunu bir finans evidir, yani paranın evidir Boğa. Öz kaynaklar, değerler, kazançlar bunlarla ilgili bir yapıdır. Demek ki JUPİTER bu alanda büyümeler getirecek. Tabii herkesin burcunda e, düştüğü yere göre bu etkileri alacak ama genel anlamda baktığımızda e, finans konularında hareketlenmeleri getirecektir. Boğa burcu çok da naif bir yapı değildir. Çünkü altında kazanma, mücadele etme, kazandığını koruma gibi yapılar varken Boğa'nın kendine öz sertlikleri de vardır. Jüpiter'in Boğa geçişinde ilk başlarda dikkat edilmesi gereken risk almayı yoğunlaştırabilir. Yüksek risk almaya itebilir insanları. Bu alanda dikkat etmeniz lazım. Özellikle bu transitin ilk başlarında. Bunun haricinde burçlar bu e, JUPİTER transitinden nasıl etki alacak dediğimiz zaman haritamızı şöyle bir açalım. on iki yılda gelen bir şans bu. Koç burçlarına baktığımız zaman koçların gelirleri artıyor. Koçların para girişleri, gelirleri, işten gelen kazançları, bunlarla ilgili bir artış söz konusu. Koç burçlarına baktığımız zaman zaten tutulma hattına girdiler. Değişim, dönüşüm yaşayacaklar. Ama Jüpiter'in de para evlerine geçişi koçlara güzel bir maddi destek verecektir. Önlerini açacaktır. Ee, bir yıl boyunca Jüpiter'in bu para konusundaki, kazançlar konusundaki desteğini Koç burçları çok rahat görecekler. Boğa burçlarına baktığımız zaman bu transit zaten Boğa burcunda oluyor. Boğa burçları her alanda Jüpiter'in desteğini görecekler. JUPİTER onlara şans getirecek, bolluk, büyüme, bereketi onların önüne serecek. Yalnız e, boğa burçları burada kilo almaya da yatkın olacaktır. O konuda dikkat etmeleri lazım. Boğa burçlarına baktığımız zaman da onlar da e, birkaç yıldır ciddi değişim, dönüşüm içindeler. Çünkü Uranüs üstlerinde transitini sürdürüyor, zorluyor, zorlu tutulmalar aldılar. O tutulmalar boğaları e, hayatlarında değişime, dönüşüme zorluyor ki çok alanda bunu gördüler. Artık o tutulma hattının son evrelerine girdiklerinde Jüpiter'in kendi burçlarına gelmesi boğa burçlarına mükemmel bir destek olacaktır. O gelen değişim, dönüşümü istedikleri gibi şekillendirme şansı verecektir boğa burçlarına. İkizler burçlarına baktığımız zaman İkizler burcu bu transiti on ikinci evlerinden alacak. <clears throat> İkizler Burcu'nun da şöyle bir yakın geçmişine bakarsak iki bin yirmi iki yılının ikinci yarısından bu Mart ayına kadar İkizler de bayağı bir zorlandı. Çünkü Mars yedi ay üstlerinde transit yaptı, retro yaptı. İkizleri bayağı bir zorladı. İkizlerin de bazı planları, beklentileri değişti. Bazı şeyler bekledikleri gibi olmadı. Bazı şeyler için ekstradan e, mücadele vermek zorunda kaldılar. Planlarını değiştiriyorlar. Jüpiter işte bu alanda e, ikizlere yardım edecek. on ikinci evlerine giriyor. Bilinçaltlarında, sağlık evlerinde bir rahatlama verecektir. Orada bir e, koruma etkisi verecektir. Öte yandan uzun vade planlarını yapılandırma, yeni yapılandırmalar, yeni planlar konusunda da <clears throat> İkizler Burcu'na destek olacaktır. Burada kontrol dışı alanları güvenli olacak, gizli yardımlar, göksel koruma İkizler Burcu'nun bir yıl boyunca üzerinde olacak. Yengeç burçlarına geldiğimiz zaman <clears throat> Yengeç burçları bu e, Jüpiter Boğa transitini on birinci evlerinden alıyorlar. Yani sosyal çevreleri, arkadaşlıkları genişliyor. Bu alandaki genişlemeyi e, yengeç burçları çok net şekilde görecekler. Aynı zamanda bu transit yengeç burçlarında olumlu bir açı yaptığı için Jüpiter'in e, her türlü desteğini görecekler. Ama öte yandan en yoğun destek alacakları konular sosyal çevreleri, Jüpiter, e, yengeç burçlarına yardım edecek, arkadaşlarından yardımlar görecekler. Bu alanla ilgili de yengeç burçlarını rahatlatan, onlara destek olan bir yapı söz konusu. Aslan, aslan burçlarına geldiğimiz zaman aslan burçları bu transiti kariyer evinden alıyor, onuncu evinden. Aslan burçlarında onuncu evinde transit yapan bir Uranüs söz konusu. Uzun süredir aslanların kariyerini değiştiriyor. Sosyal statüsü, kariyeri, işi, ilişkileri, bunlarla ilgili ciddi dönüşümler yaşıyor aslan burçları. Jüpiter <clears throat> onuncu evlerine girdi. Aslan burçlarına iş, kariyer, sosyal statüleri hakkında güzel destek verecek. Orada bir büyüme enerjisi, orada bir e, rahatlık, açılma, bunları sunacak. O büyüme, e, büyüme etkisi aslanların bolca işine yarayacaktır ki şu ara ihtiyaçları var zaten. Bir kısım aslana baktığımız zaman da evliliğe doğru gidecek bazı aslan burçlarda.
Başak burçlarına baktığımız zaman bu transitten en iyi etkileri alacak burçlardan birisi de Başak Burcu. Çünkü bir toprak burcu. Jüpiter'in yüz yirmilik yani olumlu açısını alacak. O olumlu açı Jüpiter, o olumlu açı Başaklara mükemmel şekilde yansıyacaktır. Hayatın her alanında koruma getirecek. Hayatın her alanında gelen o koruma Başak burçlarına her yönde olumlu yansıyacaktır. Özellikle Başak burçları uzun vadeli planlarını yapılandırma, gözden geçirme, buraları sağlamlaştırma konusunda mükemmel destekler alacaklar. Genç Başaklara baktığımız zaman özellikle yüksek öğretime hazırlanan Başak burçları varsa bunlar da e, Başak burçları, üniversiteye hazırlanan Başak burçlarının çoğunluğu istedikleri yeri tutturma ihtimalleri çok yüksek. Yani Jüpiter dokuzuncu evrenden bunlara bu güzelliği yapacaktır. Terazi burçlarına geçtiğimiz zaman <clears throat> terazi burçları da bu transiti yine bir finans evinden, para evinden alacaklar. Para alanında etki alacaklar. Yani sekizinci evlerinde bunu görüyorlar. Paranın gelişi, hem gelişi hem gidişi biraz hızlanıyor ama şöyle bir şey var. Jüpiter söz konusu olduğu için bir koruyucu etki vardır. Para hızlı gelebilir, hızlı da büyük paralar gelebilir, büyük paralar da gidebilir ama yine de burada bir Jüpiter söz konusu olduğu için orada bir koruyucu etkisini mutlaka ortaya koyacaktır. Teraziler özellikle borçlar, krediler konusunda şanslı olacaklar. Bazı teraziler ortaklı kazançlar, bunlarla ilgili şans görecekler. Bazı teraziler evlilikle birlikte gelen gelir artışı, bunu yaşayacaklar. Akrep burçlarına geldiğimiz zaman akrep burçlarının yedinci evinde olan bir transit akrep burçlarının ilişkilerini çoğaltıyor, orayı büyütüyor. Yani aktif olacaklar, karşılarında çok kişi olacak, işbirlikleri, ortaklıklar, <clears throat> evlilikler, bunlar söz konusu. Burada Jüpiter'in tabii bir koruma etkisini de alacaklar. Bazı akrepler evliliğe doğru adım atacaklar. Bazı akrepler ortaklıklar, işbirlikleri yapacaklar. Bunlarla ilgili Jüpiter'in güzel desteğini alacaklar. Yay burçlarına geldiğimiz zaman da yay burçlarının iş ve çalışma ortamında orada büyüme, oradaki bir açılma etkisini görecekler. Yay burçlarının bir kısmı iş değiştirebilir, çalışma arkadaşları, iş alanları değişebilir. Ee, yoğun olacaklar gündelik rutinlerinde, <clears throat> gündelik rutinlerindeki artış, Gündelik rutinlerindeki artış, iş, <laughs> iş çevrelerindeki artış e, yayları biraz hem e, orada bir rahatlığını verecek, yani bir genişlemesini de verecek ama yoracak da bir tarafta. Çünkü işi değişecek, işi artıyor aslında, çalışma alanı. Tamam, orada Jüpiter destek veriyor ama işi de büyütür. Yani çalışmayı da büyütür. Bununla ilgili de yaylar oradan etki alacaklar ve sağlık konusuyla ilgili de e, yaylar burada Jüpiter'in desteğini görebilir ve ekstradan şunu söyleyebilirim. Yay burçları bu yıl kilo almaya biraz yatkın olabilir. Ona dikkat etmeniz lazım. Oğlak burçlarına baktığımız zaman Jüpiter transitinden en güzel etkiyi alacak burçlardan birisi de Oğlak burçları, yüz yirmilik bir etki alacaklar. Ee, Oğlak burçları Jüpiter'in şansını her alanda hissedecek. Jüpiter onlara koruyucu gölgesini uzatıyor. Bekar oğlaklar varsa ilişkiler, flörtler, bu alandaki hareketlenmeleri görecekler. Evli oğlaklar varsa çocuk, yeni çocuk sahibi olabilir. Çocukları olabilirler. Çocuk bekleyen oğlaklar varsa bu fırsatı iyi değerlendirebilirler. Bu alanda şans veriyor. Oğlak burçları biraz disiplin, çalışma, bununla ilgili yoğundur. Oğlaklara bir de şöyle ek, ek bir faydası olabilir. Ee, iş hayatından biraz dikkatini dağıtıp biraz eğlenceye doğru çekebilir. Bu da gerekli bir ihtiyaçtır. Oğlak burçlarına da Jüpiter her türlü şansını sunacak. Kova burçlarına geldiğimiz zaman Kova burçları bu transiti dördüncü evlerinden alıyorlar. Ev ve ailelerindeki genişleme, yeni bir ev alabilme, yeni bir ev alma, ailedeki genişleme söz konusu. Bazı kovalar taşınabilirler, bazı kovalar evlenebilirler, bazı kovalar <clears throat> aileden destek görebilirler. Bu alanda kovalar için güzel bir etki olacak. Çünkü kovalar büyük gezegen transitlerinden bayağı bir yıprandılar. Onun için kovalara da nefes aldıracak bir yapı olacak bu. Kovalarda şu da söz konusu. <clears throat> Biraz planlarını gözden geçirme, yeni projeler kurma konusunda da desteği olacaktır Jüpiter'in burada. Ev almak isteyen kovalar varsa evet bu yıl onlar için ellerine, yani önlerine istediği fırsatı getirecektir Jüpiter. Balık burcuna geçtiğimiz zaman balık burcunun iletişimi artıyor, yakın çevresi kalabalıklaşıyor, e, ticareti artıyor. Bunlarla ilgili hatta ticaretle uğraşan balık burçları varsa yeni anlaşmalar, şanslı anlaşmalar, sözleşmeler, bunları yapabilirler. Bol bol seyahat edecekler, seyahatler bekliyor onları. Öte tarafta e, bazen kardeşleri, yakın çevreleri onların yardımını alabilir. Bazen de kendisi onlara yardım edebilir. E, bu alanda bir etki alacak balık burçları. E, şöyle diyebiliriz.
Bir eğitime başlamak isteyen balık burcu varsa bu bir yılı iyi değerlendirebilir. Güzel bir eğitim, güzel bir kurs ya da istediğiniz her neyse bununla ilgili güzel dönüşümler alacaktır balık burçları da. Evet arkadaşlar, Jüpiter transiti ile ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.